Tüm vatandaşlarıma selam ve saygılarımı sunuyorum. Hayırlı cumalar. Şimdi bugün sabah itibarıyla e, Uşak'taki bazı otobüsçü e, şoförler ve de firma sahipleri belediye önünde araçlarını çekmişler. Ve de önüne Özkan Yalım'a haraç vermeyeceğiz diye yazmışlar. İlk önce tüm vatandaşlarıma şunu belirtmek isterim. Valla Özkan Yalım bu otobüsçülere değil haraç vermek veya haraç almak, e, biz kesinlikle otobüsçülerden en ufak bir para almadık. Aksine para verdik. Geçen yıl bu otobüsçülere e, altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızı taşıdıklarından dolayı aylık onlara devletten gelen, yani merkezi hükümetten gelen bütçe kadar biz o, o otobüsçülere destek verdik. Yani e, beş yüz kusur bin T L e, her ay e, merkezi hükümetten gelen para kadar biz destek verdik. Onun için bu yaptıkları o afiş bir kere kendilerinin e, üstlenmesi gerekiyor. Biz belediye olaraktan onlara destek verdik. Peki neden bunlar e, bu e, durdurdular veya çalışmak istemiyorlar? İlk önce anlatayım. Vatandaşlarım konuya tamamen hakim olsun. Bir, ilk önce biliyorsunuz birçok birçok büyük şehirde artık e-kart dediğimiz dijital kartla ödeme sistemi başladı. Hem de beş yıldır, on yıldır, yirmi yıldır bu büyük şehirlerde devam ediyor. Maalesef bu zamana kadar bunların baskısı yüzünden bundan önceki belediye başkanları bu sisteme geçmemiş. Ama biz geçirdik. Toplam Uşak'ta dokuz adet e, minibüs hattı var. Bu minibüs hattının yedi tanesi geçti, iki tanesi geçmiyor. Peki neden geçmek istemiyor? Çünkü parayı nakit alıyorlar, vergi ödemiyorlar. Bu durumdan dolayı Sayın Vergi Müdür, Vergi Dairemizin, kamu görevlilerimizin bilgisi var. Sayın defterdarın bilgisi var. Ama şu an için taktırmak istemiyorlar. Biz de bunu taktırmadığından dolayı e, özellikle de bu e, iki hattaki minibüs e, şoförlerinin ve de kullanan e, araç sahiplerinin çalıştıkları e-kartı taktırmadıklarından dolayı cezai işlemler başladı. Çünkü neden? Çünkü e, belediye meclisimiz gerekli kararı aldı. Ve de taktırmadıkları müddetçe de muhakkak bu cezai işlemi uygulamaya devam ettireceğiz. Teknolojiye ayak uydurmamız lazım. Üniversite öğrencisi benim karşıma çıkıp Sayın Başkanım iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılındayız. Geçen yıl demişti bunu, bundan dolayı iki bin yirmi dört dedim. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılındayız artık. Hala yirmi T L ver, elli T L ver, yüz T L ver para üzerine almakla alakalı otobüsün e, binişinde kuyruklar oluşturmakta. Artık Q R koduyla ödeme zamanı geldi. Biz hala nakit parayla para öde, ödeyip ödememe derdinde uğraşıyoruz. Peki neden mi bunu yapıyorlar? Net söyleyeyim size. Çünkü parayı nakit alıyorlar, herhangi bir vergiden ödemiyorlar. Yani ödedikleri vergi sadece e, belirli bir çok mini, minimal bir vergi. Ama e, E-kart sistemine geçtiklerinde tamamen vergileri kontrol altına alınmış olacak. Gelirleri, giderleri tamamen kontrol altına alınmış olacak. Bu taraf, bundan sonraki süreç vergi dairenin işidir. Bizim işimiz değil. Bizim işimiz vatandaşın teknolojiye ayak uydurması ve de teknolojik olaraktan gerekli gelişmelere e, uygulamamızdır. Şimdi gelelim. Diyorlar ki işte e, bu e-kart sisteminde gerekli e, komisyonlar alınıyor diye. İnanın bundan önceki e, belediye başkanları bu uygulamaya geçirmek istediklerinde yüzde sekiz, yüzde on civarında komisyon alacaklarından, yani bu masraflarından bahsedilmiş. Ben bunu da indirttirdim. Sadece ve sadece yüzde bir. O da masraflarını bile karşılamıyor. Yüzde bir komisyonla, yani o da bizle alakalı yok. E, bu firmanın e, bu işlemi yapması karşılığı, sistemin çalışması karşılığı yüzde bir. Ama dokuz hattın, e, Uşak'taki dokuz hattın yedi tanesi taktırdı, bu iki hat taktırmadı. Hala bununla ilgili ayak direniyorlar. Bitmedi. Bugün cuma, pazartesi üniversiteler açılıyor. E buyurun sayın e, grev yapan otobüs ve minibüs şoförleri. E, pazartesi de devam ettirin grevinizi. Devam ettirin pazartesi. Neden iki hatta e, şu anda e, otobüslerimizde e-kart yok? Hastane hattı çalışıyor. Çünkü hastaneye vatandaş gelip gidiyor. Orada para kazanıyorlar. Şu anda neden grev yapıyorlar biliyor musunuz? Çünkü üniversiteler kapalı, iş yok, onun için bir grev yapalım dediler. Pazartesi okullar açılıyor. Buyurun pazartesi de devam edin. Biz gerekli bütün e, vatandaşımız mağdur olmaması için kendi otobüslerimizle gerekli hizmetlerimizi vermeye devam edeceğiz. Hiç merak etmeyin vatandaşlarımız, değerli öğrencilerimiz, sizleri mağdur etmeyeceğiz. Önümüzdeki süreçte de e, ulaşımla alakalı çok daha kaliteli, çok daha e, kaliteli ve de vatandaşımızın memnun kalacağı hizmetleri vereceğiz. Bunun yanında biz bu kadar geçmişte destek vermişken bu e, otobüs şoförlerimize altmış beş yaşı üzerindeki vatandaşlarımıza hala burun kıvırmaktadırlar. Neden biniyor, neden ödemiyor vesaire diyor. Ama biz vatandaşın yanındayız. Gerekiyorsa vatandaşı bütün sezon boyunca ücretsiz de taşıyacağız. Biz vatandaşı mağdur etmeden bütün vatandaşlarımızın ulaşım sorununu çözeceğiz. Biz bu yolda kararlıyız. Kararlarımızdan da kesinlikle dönmeyeceğiz. Gereken tüm çalışmalarımızla vatandaşımızın ulaşım sorununu çözmeye devam edeceğiz diyorum. Çünkü teknolojinin gerektirdiği bütün gelişmeleri biz Uşak Belediyesi olaraktan gereken bütün çalışmalarımızı yaptık. Herkese de uygulattıracağız. Uygulamayan ya bu işi yapmayacak veya bu işi gelip ya, e, taktıracak ya da uygulamaya devam edecek. Vatandaşı memnun edecek olan çalışma sistemine geçecek diyorum. Tüm vatandaşlarıma selam ve saygılarımı sunuyorum. Biz vatandaşın yanındayız. Vatandaşımızla birlikte bütün sorunları çözeceğiz diyorum. Saygılarımla.